Merhaba arkadaşlar, ben de bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni serimiz olan sadece elmas hileli şeyinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arkadaşlar ilk videomuz 4 saat önce geldi. Kanalımızdan videomuzu da izlemeyi unutmayın. Çok güzeldi. Cini falan çıkartmıştık. O bölüm biliyorsunuz arkadaşlar şerimizi maxladık. Barley, Rosa, Jack ve Cin çıkardık. Bu videoda yine yardırmayı düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu sefer maçta gireceğim, size sözüm olsun. Abi ilk kutudan versene ya. Ya arkadaşlar ilk kutudan gelse efsane olurdu. Hemen açmaya başlıyoruz. Shelly'nin bir de aksesuarları gelecek ya. O sıkıntı işte. Oh, Rico! Rico be! Yes! Bu bölümde bir karakter çıkarttık. Arkadaşlar her bölüm amacımız 2-3 karakter çıkartmak. Hadi oğlum, amacımız 3 karakter çıkartmak her bölüm. Yardır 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 yardır. Hadi. Ah! Saçma fırtınası geldi yıldız gücü Shelly'nin. Hadi oğlum Rico 1. O 5 dedi. Ah olmadı, dur. 3 dedi. 3 deme. Yardır diyorum, 4 dedi. Abi yapma. Arkadaşlar ne dedi? Ve Penny geliyor. İkinci karakterimizi de çıkarıyoruz. Penny oluyor ikinci karakterimiz. Yardır bro. Shelly'nin aksesuarı. Arkadaşlar diğer karakterlerimi, Cin'i falan maxlamayacağım çünkü bir daha onların yıldız gücüyle falan uğraşamam. Yardır hadi. Hızlı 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 hızlı. Bam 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 bam. Hadi hocam bir karakter daha ver. Bölümümüz uzamasın. 5 dakikaya bitirelim videomuzu. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Videoyu amacım hemen bitirmek değil. Hızlı hızlı karakterlerimizi çıkartmak. Amacım 5'te de olabilir. Yok olmaz. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arkadaş niye ya? Hadi oğlum. Bir karakter daha, 5 olsun artık. Ve Nani! 3 karakter bölümümüzü de yapıyoruz. İşte bu. İşte bu. Nani.
Arkadaşlar hemen bir maça giriyorum. Kupa kaybet yani Shelly ile değil. Dur, Nani ile gireceğim. Nani'yi alıyorum. Ve arkadaşlar facecam'i kapattım. Maçtan sonra yine açacağım. Yes be arkadaşlar, ben 3 bölüm zaten biliyorsunuz, istediğimiz sadece bir tanesiyle bir de maça giriyoruz. Kutumuzu açıp bölümümüzü bitiriyoruz. Yes. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl aldım? Bu bir efsanevi Sandy. Ya yanlış bir ulti. Mahvet dediğim an Sandy'yi de aldım arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir de şöyle. Bum. Evet, win aldım. Evet arkadaşlar, 6 dakika olacak bu videomuz. 6 dakika full mega kutu açacağım. Bir de pardon arkadaşlar, facecam'ımı açmayı unuttum. Heh, facecam'imizi tak dedim. Şimdi geldi facecam'imiz. Hadi oğlum, 6 dakika, 6,5, 6 da 6, 6,5 dakika full mega kutu açacağız. Yardır. Baba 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 baba. Yardır, mega kutular yardır. 5'te de olabilir. El Primo. Arkadaşlar 4 karakter çıkarttık bu bölüm. Efsane oldu. Yes be, 4 karakter çıkarttık arkadaşlar bu bölüm. Çok mutlu oldum. 4 karakter bir videoda çıkarttık. Arkadaşlar tabi gün geçtikçe ne kadar çok karakter çıkarttıysak o kadar da çıkması zor olacak. Amber falan. Şimdi Amber'ı ben nasıl çıkarayım burada hemen? Yani çıkmaz arkadaşlar, mümkün değil. O yüzden böyle daha bir tane ender duruyor. Süper enderler duruyor. Hocam sen de bir ver lan. Bir El Primo verdin.
Hocam hadi hocam. En az bir tane daha lütfen. Bir karakter daha istiyorum. Lütfen bir karakter daha. Yanmıyor ya. Hadi 5 olsun lütfen. Yes! Yes! Hocam lütfen aksesuar değil. Karakter ver. Shelly'nin adım hızlandırıcısı var. Hocam lütfen karakter ver bak. Tam 6'ya 10 saniye geçe bastım. Frank! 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 Frank'ı çıkarıyoruz. Kendin arkadaşlar bu bölümde bu kadarlık. Şuraya tıklayarak diğer videolarımızı izleyin ve şuraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.